Evet, merhaba. Okan Dinç ile keyifli sohbetlere hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte sert kayalara ile şekil vereceğiz. Bugünkü konumuz aslında zor bir konu. Bugün esnek üretim sistemi hakkında size biraz bilgi vereceğim. Daha doğrusu Türkiye'de üretim sistemi kuran kişi sayısı bir elin parmaklarını geçmez. Bunlardan biri benim. Bugüne kadar bununla ilgili çeşitli eğitim konularında size videolar paylaştım. Bugün bu sistemi kurduğumuz bir yer hakkında, kurduğumuz bir sistem hakkında konuşacağız. Bu sistemi anlatmadan önce bu sistemi birlikte kurduğum arkadaşlara, ekibe öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bu dosyayı hazırlayan, bu sistemin kuruluşunda büyük katkıları bulunan mühendis arkadaşım Ayşe Sarıkülçe'ye, proje ekibinde yine mühendis arkadaşım Uğur Akyüz'e, tasarım ekibinde Sezgin Er Yılmaz'a ve sistemi kurduğumuz yerin ustabaşısı Mustafa Cebeci'ye özellikle bu ekipte yer aldıkları için teşekkür ediyorum. Ben danışmanlık yaptım, sistemi onlar kurdular. Ben hamuru nasıl şekillendirmeleri gerektiğini gösterdim. Hadi gelin birlikte orada neler yapmışlar, neleri kurmuşlar, kurarken neleri, hangi adımlardan geçmişler birlikte bakalım. İlk önce tüm parçalar için, o hatta yer alan tüm parçalar için çevrim zamanlarını hesapladım. Bu çevrim zamanlarını Yamazumi Yamazumi Master'a koyarak gerçek çevrim zamanlarını buldular. Doğru çevrim zamanlarını buldular. Bunları yapmadan, bu ilk adımı yapmadan bir sonraki adıma geçemezsiniz. Sistemin en önemli unsurlarından biri çevrim zamanları, yani cycle time hesap. Bunun için de bu hesaplamalar için de Yamazumi metodunu ben özellikle tavsiye ediyorum. Daha sonra makinaların o fabrika içerisinde bulunan, o atölye içerisinde bulunan makinaların kapasitelerini çıkarttılar. Makinaların kapasiteleri hesaplanmadan da siz sistemi kuramazsınız. Hangi makina ne kadar çalışacak, kaç kişiyle çalışması lazım, kaç vardiya çalışması lazım, bunların hesabını yaptılar. Bu ikinci adım.
En önemli adımlardan bir tanesi Nisugata çalışması. Yani paletleri ve palet için miktarları belirlemek. Buradaki en kritik nokta palet tasarımı, palet içi miktarlar. Paletler birbirinin üzerine konabilmeli, paletler universal olabilmeli. Yani hemen hemen her parçada aynı paletleri kullanabilmelisiniz. Bir diğer özellik de bu paletlerin hem ucuz olması lazım, hem üst üste stoklanabilir olması lazım. Yani taban ölçüleri aynı. Palet tasarımını Sezgin Bey yaptı. Kendisine teşekkür ediyorum. Uğur Bey ve Ayşe Hanım bu atölye içerisindeki tüm parça ve bilgi akış şemasını, bunun her adımını, her kademesini birlikte oluşturdu. Burada bilgi kaç defa nereye gidecek? Parça akışı nasıl olacak? Proses stok devir hızı ne olacak? Hedefledikleri nedir? Malzeme akışı nasıl olacak? Tüm bu standardı belirlediler. Değer akış harita, haritalaması işletmeler için olmazsa olmazlardan biridir. Sistemin en önemli anahtar unsurlarından biridir. Ve sıraya da planlama. Planlama Türkiye'de maalesef çok zor algılanan, çok zor yapılan bir işlem. Oysa son derece basit. Şu anda iki tip planlama var. Biri lot tipi planlama, biri de patern tipi, yani şablon planlama. Arkadaşlarım, ekip arkadaşlarım o atölye için şablon planlamayı seçtiler. Nedeni en doğru planlama metodu o olduğu için. En az stokla en doğru iş onunla yapılacağı için. Zor bir seçim yaptılar. Ve bunun standartlarını belirlemek onlar için bir anlamda zordu. Oturdular, her parça için tüm setup sürelerini, tüm ayar sürelerini, her adımı standart hale getirdi. Makineye parça bağlanması için her seferinde aynı standartta aynı noktaya bağlanabilmesi için yaratıcılıklarını kullandı.
Ekip olarak birlikte çalıştılar ve inanılmaz bir sonuç ortaya çıkardılar. Çünkü şablon planlaması için setup sürelerinin çok kısaltılması gerekiyor. Setup ve ayar sürelerinin çok çok azaltılması gerekiyor. Özellikle ustabaşı Mustafa Bey ve tasarımcımız Sezgin Bey burada büyük gayret sarf etti. Her gün için standart bir patern belirledi. Ve burada iş dengelemesi yaptılar. Bir vardiya yedi nokta iki saatlik iş yükünün altı nokta yedi saatini planladılar. Zor bir plandı. Bunu yapabilmeleri için özellikle setup süreleri, değişim ve ayar sürelerinin gelişmesi gerekiyordu. Daha önce bir parça bağlanıp bir hafta makine üzerinde dururken her gün, her vardiya farklı parça bağlar hale geldi. Aylık patern planını çıkardı. Aylık patern takvimini yayınladı. Atölyeye, fabrika içine sadece ayda bir kere plan gider hale geldi. Düşünebiliyor musunuz? İş emri ayda bir kere açılıyor. Çok büyük bir tasarruf aslında. Bir sonraki adım andon sistemi, uyarı sistemi. Andon sistemi üretim hattında fire kaynaklı, ham madde veya yarım ham kaynaklı, enerji kaynaklı veya herhangi bir sebeple meydana gelen problemlerde ilgili sorumluyu uyaran sistem. Bir uyarı sistemidir. Bu sistem sayesinde problemler daha hızlı ve etkin çözülmekte, duruşa neden olan sebepler sisteme girilmekte ve girilen bilgiler ışığında oluşturulan yeni veri tabanı ile çeşitli analizler, istatistiki raporlar yapılabilmektedir. Veri yoksa hiçbir şey yapamazsınız. Siz Endüstri dört sıfırı nasıl algılıyorsunuz bilmiyorum ama doğru veri, doğru kaynak, doğru sistem, doğru kurgu yoksa siz Endüstri dört sıfırı unutmayın. Andon sistemi sayesinde üretimdeki her bir hatta ait normal durum veya bir sorun nedeniyle ortaya çıkan normal olmayan durum anında izlenebilmektedir. Aslında Deep Learning'in tam olarak, yapay zekanın tam olarak açıklaması budur. Bu Andon sistemini hiçbir elektronik ekipman kullanmadan mekanik olarak tasarladı arkadaşlar. Işıklı bir uyarı sistemi olan Andon, bu firma bünyesinde standartlaştırılmış renklerde bayrak kullanılarak yapıldı. Her makinenin durumu hakkında bir saniyede kimseye sormadan atölyeye girdiğinizde bilgiye sahip olur hale geldi. Zaman kaybetmeden, hattı durdurmadan iletişimi sağlayan bu bayraklar sadece renkli A dört kağıtları kullanarak yapıldılar. Basit bir A dört parçasıyla bütün sistemi ve insanları yönetmeyi amaçladı. Son derece de başarılı oldular. Mavi bayrak, makinenin ve operatörün sorunsuz olarak çalıştığının göstergesi. Bütün makinalarda görülmek istenen tek bayrak bu. Beyaz bayrak, makinenin plan dahilinde duruşta olduğunu gösterir. Bu zamanlarda yeni ürün devreye alma, numune çalışmaları yapılabilir. Sarı bayrak, geçici olarak makinenin duruşta olduğunun göstergesi. Operatör eksikliği, palet eksikliği, ham maddenin geç kalması, taşımada bir problem yaşanması gibi durumlarda kullanılır. Kırmızı bayrak acil durum alarmı. Hatta görülmek istenmeyen en önemli bayrak. Hattın arıza kaynaklı ya da ham madde eksikliğinin uzun süredir devam etmesi, hattaki gecikmenin telafi edilemez hale gelmesi demek. Bu anlamı taşıdı. Bölüm şeflerinin kontrolünde asılan ve ivedi olarak çözülmesi gerekli sorunların olduğunu belirten tek bayrak. Bu uyarı sistemi sayesinde içerideki duruşlar ciddi anlamda azaldı. Kalite olmazsa olmazımız. Daha önce kalite ile ilgili çok ciddi sorunlar yaşıyorduk. Tuttular her parça için kalite bölümüyle birlikte çalışarak kritik ölçüm noktalarını belirlediler. Kritik ölçüm standartlarını, parça kontrol standartlarını belirlediler. Ve makine operatörüne sadece bu noktaları ölçerek üretime başlama kararını makine operatörüne verdi.
Her parça için bu kontrol standartlarını tek tek oluşturdu. Görsellerle neyle ölçecek hepsini anlattılar. Bu standartlar özellikle o işletmede hızlı karar alınmasına katkı sağladı. Hatalı parça üretimini yüzde yirmilerden binde beşlere düşürdü. Bu parça kontrol standartı. İlk ürün artık her parça günlerce makinede kalmadığı için sadece bir gün, hatta bazen yarım vardiya çalıştığı için ilk ürünle son ürün arasındaki tüm ürünler standart çıkacağı için ilk ürün ve son ürün ölçümlerine başladı. Böylece arada riske ettikleri oran minimuma düştü. Proses kontrol alanı oluşturdular ve proses kontrol standartlarını belirlediler. Bu alan bütün parçaların son ürünlerinin bulunduğu ve ölçümlerin yapıldığı alan oldu. Her parçada son ürün bu alanda bekletilir. Bir sonraki üretime kadar. Makine başında ilk ürün ve son ürün paleti koydular. Her tezgahın önünde bir önceki vardiyadan kalmış son ürün ile mevcut vardiyadaki üretilmiş ilk ürün görsel olarak karşılaştırıldı. Yan yana konuldu. Bu sayede hakikaten ölçüm yapılmış mı? Hakikaten parça doğru mu üretiliyor? Kontrol edilebilir hale geldi. Ve tüm üretim yönetim sistemini, tüm içerideki planlamayı Kanban'a göre oluşturdular. Etiket sistemini, Kanban sistemini kurdular. Zor bir yoldu. Ama bu zor yolu da başardılar. Kanban sisteminde içerideki tüm işleyiş bu Kanban döngüsüyle sağlandı. Tedarikçiden gelen depoda kullanılacak ham madde Kanban, oradan ara proses parçalarının ilk üretim kanbanı, eğer ara proses yoksa ham mamulden işlendikten sonra doğrudan üretim kanbanı ve montaj stok kanbanı. Tüm döngü, içerideki tüm iş yükü bu kanban sistemiyle çalıştı. Her kanban kartına barkodu da koydular. Dolayısıyla Fabrika genelindeki tüm iş emirlerinin açılıp kapanması, barkodla takibi standart hale geldi. Bu sistemin adını birlikte koydular. Lifeline. Bu yaşam çizgisidir. Çünkü içeride plan dahilinde yapılan her şey burada belli. Plan dahilinde üretimi gerçekleştirilecek olan kanban kutularının izlediği yolu belirlediler. Makinenin durumu hakkında bilgi veren andon kartını koydular. Üretimi biten postalar yeni iş emirlerini beklemek üzere aşağıya bekleme postasına indi. Bekleme postasını yaptılar. Üretimi bekleyen kanban kutularının yok. Patern planına göre zamanı gelen iş emirleri her vardiya başında hatta alındı. Bekleme postası yaşam çizgisinde kanban kartlarının akmasını sağlayan kanban kutularıdır. Her vardiya sonunda üretimi olacak olan mamuller bekleyen kanban yolundan alınıp üretim gerçekleşecek kanban yoluna konulacak. Makina haftalık ihtiyaç duyulan iş gücü kapasitesini belirler, belirtir. Üretimi yapan, yapılan parçanın ait olduğu patern kodudur. Boş bekleme postası patern planına göre üretim zamanı gelse de kanban olmadığında asla yukarıya üretime alınmaz. Dolayısıyla gereksiz üretim yapar. Lifeline'in başına geldiğinde her şeyi görüyorsunuz. Farkında mısınız? Bekleme postası etiketi parça numarasının ve ilgili parçanın kanban adedinin ve hangi paternlerde işlendiğinin bilgisinin olduğu etiket. Kanban adedi, gelen etiket adedi maksimum değerine ulaştığında emniyet stoklarının da bittiği anlamındadır. Dolayısıyla hemen üretim alır. En zor yeri stoklama sistemiydi. Maalesef çok yer yoktu. Planda çıkan yere sığamıyordu. Onlar da özgür stoklama sistemini seçtiler. Özgür stoklama sistemi statik stoklama sistemine göre yüzde kırk yedi alan tasarrufu sağladı.
Paletler raflara konumlandırılırken adres etiketi FIFO kontrol panosunda ilgili parça satırının ilk boş yerine yerleştirildi. Her hücreyi adresleme sistemini tanımladılar. Hem FIFO'yu uyguladılar, hem alan tasarrufu yaptılar, hem de yer kazandılar, hem de stok alanını kontrol ederler. Depodan sevkiyat gerçekleştirilirken ilgili adres etiketi ilk sıradan alınıp özgür stoklama alanındaki yerine yerleştirildi. Kuralları belirlediler. Bu sayede üretimin kontrollü, standart ve esnek olması. Minimum stok, maksimum kalite ve sistem döngüsünü gerçekleştirdi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Türkiye'de esnek üretim sistemini kuran, gerçekleştiren, kurulmasına danışmanlık eden biri olarak ben ekip arkadaşlarıma tekrar buradan canı gönülden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda başka bir firmada yine bir başka esnek üretim sistemini nasıl kurduğumu anlatacağım. Beni dinlediğiniz için, dostlarınıza tavsiye ettiğiniz için tekrar teşekkürler. Görüşmek üzere.